Hadi kızım, köydeki samanlık mı sandın burayı?
Yuh ayı!
İstanbul'a gelen Fadime şarkıcı olmak için başvurduğu şarkılı, türkülü, göbekli bütün gazinolardan hep böyle kovulmuştu işte. Artık köyüne dönmekten başka çaresi kalmadığını anlamıştı ki...
Aa, aa, aa! Berkant! <laughs> Bizim kasabaya gelen şarkıcı. Yaşasın, bir tanış buldum. <laughs> Ben seni tanıyorum. Bizim kasabaya geldiğinde seni görmüştüm. Beni hatırladın mı?
Kaçık mısın kızım sen?
Yok yok. Ben şarkıcı olmak istiyorum. <laughs>
Vay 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 vay.
Sesim çok güzeldir. İnekler ben şarkı söylerken iki misli süt verirler.
Ama gazinodaki müşteriler inek değil.
Ha?
Hadi bırak bu saçmalıkları da, maksadın dilencilikse al şu tekliği, bas bakalım.
<laughs> Herif beni dilenci sandı.
Oo maşallah bu saatte.
Ben üçüncü çıkmayacak mıydım?
Artık hiç çıkmayacaksın bundan sonra.
Ha? Nasıl hiç çıkmayacağım?
Bayağı çıkmayacaksın işte. Halk seni beğenmiyor.
O sizin fikriniz.
E gazino da benim gazinom olduğuna göre...
İş değilse bu gece söyleyeyim ne olur. Son bir şans rica ediyorum sizden. Para falan da istemem. Peki, peki öyleyse.
Ver ben tutayım.
Ne arıyorsun sen burada?
Hiç.
Çabuk çık dışarı bakalım.
Ver canım.
Ver şu ceketimi.
Olmaz olmaz, ben tutayım daha rahat giyersin.
Ver şunu ya.
Ben tutayım diyorum, daha rahat giyersin. Ver.
Şimdi tamam oldu işte. Nasıl çıkacağım sahneye?
<laughs> Hemen dikerim ben. Küçücük bir yırtık alt tarafı ne olacak? <laughs>
Hala konuşuyor be. Ne püsküllü belaymışsın sen.
Dur, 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 dur. Giy. Giy şunu. Heh. Eskisinden daha sağlam olacak. Giy şu kolunu da. Giy, giy, giy. Artık hiç yırtılmayacak. Dön, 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 dön.
Bu sana son mektup, mecburum yollara. Ayrılmaya mecburum.
Acıdı mı anam? Acımaz, acımaz. Alt tarafı küçücük bir iğne. Hadi bitiyor.
Bu sana son mektubum.
Tamam, bitti. Gel, gel bak, bak, bak. Ya, eskisinden çok daha sağlam oldu.
Hadi bakalım defol artık.
Aa, ama diktim ya.
Hadi!
<laughs>
Sonra döşenir bahara, açılır onlarla, solar mevsim sonunda.
Sizler bu ceketimi dinlemeye geldiniz, yoksa beni mi?
Sen ne arıyorsun burada? Ne arıyorsun burada bakayım? Atın şunu dışarıya hadi! Atın dışarı!
Bu son geceye izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Son geceyi de nereden çıkardın?
Kovulmadık mı yani?
Alkışları duymuyor musun? Kontratın devam ediyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Oya! Bu akşam beraber çıkar mıyız?
Bu akşam bir sözüm var, yarın buluşalım. Aynı yerde. Ah, sıram geldi, kusura bakma.